Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz chz. Chz ile ilgili şunu söyleyebilirim. Öncelikle çok sorulduğu için e, analizini yapıyorum ama kısa şekilde analiz yapacağım arkadaşlar. Burada takip etmeniz gereken kritik birkaç nokta var. Sadece onu söylemek istiyorum. Şimdi birazdan odaklanacağız ve daha da büyüteceğim. Chz'de öncelikle uzun vade hedefi vermeden önce bizim odaklanmamız gereken ve kırması gereken, beklediğimiz, beklenen ne olması lazım? E, düşeni kırdı mı? Ha, düşeni kırdı diyebiliriz ama yükseliş trendine hala giremedi arkadaşlar. Yükseliş trendine girememesi, bakın bir kat yükselmiş, e, hatta neredeyse iki kat yükselmiş olan e, Chiz'den bahsediyorum. Yükseliş trendine girebilmesi için ufacık bir çizgi var. Önünde sürekli deneyip defalarca kıramadı. İşte o çizgiyi kırıp üzerinde kalıcı olması lazım. Şimdi odaklanalım. Neresiymiş burası? Bakınız arkadaşlar. Bu çalışmayı yaptığımız zaman, Chiz'le ilgili çalışma yaptığımız zaman e, ben katıl üyelerime de bunu, hani favorileri bana soruyor bazen, nedir hocam favoriniz falan diye, ben onları da atmıştım. İki, iki buçuklu seviyeler arasındaydı bizim analiz yaptığımızda. Ve yükseliş e, çok güzel potansiyeller, bakın altını çiziyorum arkadaşlar. Bu iki buçuklu seviyelerdeyken ben bunun e, yaklaşık <laughs> elli kata kadar potansiyelini yazmıştım. İlk videolarımda olması lazım, hatırlamıyorum ama bakın ta o tarihten itibaren yazdım. Ta o tarihten itibaren yazdım. Ve ondan sonra ne yaptı? Ondan sonra şunu yaptı. Bizim analiz yaptığımızdan bu yana yaklaşık olarak bir nokta doksan kat. Neredeyse iki kat. Burada alsat yapsanız iki kattan daha fazla. Hani direnç noktalarında satış yediği noktalarda satıp aşağıdaki desteklerden alsanız daha da fazla ama onu yapmamış olduğunuzu düşünerekten yaklaşık olarak iki katlık bir potansiyel yaptı. Yani elli katın iki katını yaptı arkadaşlar. <laughs> Az bir şey kaldı. kırk sekiz kat kaldı. Şimdi dikkat etmemiz gereken olay nedir? Bakın e, düşeni kırdı diyebiliriz. Evet, düşeni kırdı ama hala arkadaşlar e, şurada yükseliş trendine girmesi için, özellikle güzel yükseliş trendine girebilmesi için kırması gereken önünde bir ve kıramadı. Bakın defalarca denemiş. Defalarca denemiş. Görüyorsunuz ya. Ve kıramıyor bir türlü. Kırması lazım. Kırıp üzerinde kalıcı olma. Bakın bazen kırmış. Bunları kırdı sayamayız. Hemen fitillerle geri çekilmiş. Bunu kırdı sayamıyoruz. Üzerinde kalıcı olması lazım işte. Üzerinde kalıcı olmasa bu kanalda da yükselebilir mi? Evet. Bu kanalda da yükselebilir ama aşağı yukarı hareketlerle yükselebilir. Yukarıda satış yer, aşağıdaki desteklerinde güç alıp tekrar e, hareketini devam eder ama benim Chiz'deki beklentim böyle değil arkadaşlar. Bakın arpada yüzde yirmilik, yaklaşık yüzde yirmi. Arpada da vardı. Yaklaşık bir buçuk, iki, bir buçuk katlık bir potansiyel bekliyordum ama bir kat, bir buçuk kat arpa uçtu arkadaşlar, uçtu ya. Biz özellikle bir ay, yıl sonuna kadar kalmaz dedik ama <laughs> arpa resmen aldı uçtu gitti başına.
Genelde çıkıyor çok şükür. E, yüzümüz kara çıkmıyor ama zamana bağlı. Bazı şeyler çok zamana bağlı. Çünkü sizin dediğiniz anda çıkmayabilir. üç ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra bilemiyoruz ki zamanı ama Cheese'deki beklentim benim yükseliş trendine asıl girdi diyebilmem için buradaki bakın arkadaşlar neresi? Hepsinin rakamlarını veriyorum. Bazı arkadaşlar çok sabırsız, hocam orası neresi falan. <laughs> Hepsini veriyorum arkadaşlar, yazıyorum. Siz e, sonuna kadar videoyu atlatmadan izlerseniz daha iyi olur. Takip etmeniz gereken kritik nokta. Hatta şu an yazacağım birazdan. Birincisi çok önemli noktalardan bir tanesi. Yaklaşık dokuz nokta doksan iki yüzde yukarıda. E, dört kırk üç, beş kırk üç, beş kırk üç. Burası önemli ama asıl önemli yeri işte kıramadığı şu direnç noktası. beş elli iki. beş elli ikiyi kırıp üzerinde kalıcı olsun. Bu beş elli iki rakamı değişebilir. Bakın aşağı gelir tekrar yükseliş hareketine başlarsa beş elli iki, beş elli altı da olabilir. O önemli değil ama bizim için takip etmemiz gereken niye o önemli? Bakın arkadaşlar. Cheese'de şu hareketlerin başlayabilmesi için bakın aşağıda görüyorsunuz ya. Bakın girmesi kan-, gereken kanal burası işte. O kanala girdikten sonra start verip yükselebilir. O hareketleri bekleyebiliriz. Böyle bir hareket yaparsa dediğim gerçekleşebilir. elli kata kadar olan potansiyeli gerçekleşebilir ama bunun bir şartı da öndeki kırması gereken direnç noktası. Kıramaz. Bu şekilde hareket ederse aşağıları da var arkadaşlar. Bakın ben her zaman güzel, e, potansiyelleri veriyorum ama aşağıyı da veriyorum. Bazı arkadaşlar aşağıyı görmek istemiyor. Aşağıları da var. Bakın bugün ne oldu? Daha doğrusu dün gece yarısı ne oldu? Bir anda tapır tapır. Hatta bu da yanlış hatırlamıyorsam artı onlardaydı arkadaşlar. Artı onlarda olması lazım. Tam yanlış hatırlamıyorsam ama Cheese'le ilgili. Bu da eksilere eksi oldu bir anda. Eksi kaça geçti bilmiyorum ama eksilerdeydi en son baktığım kadarıyla. Ya öyle yani her şey olabilir. Bir günlük bir olayda ani bir satışla Çinlilerin yaptığı hareketle tapır tapır aşağı getirdiler. E yani bu tarz hareketler olabiliyor. Aşağının da önlemini almak şartıyla o güzel hedefler beklenebilir ama hedefleri bekleyebilmeniz için girmesi gereken, kırması gereken direnç noktası ve kıramıyor. E, kıramıyor. Ne var bilmiyorum ama defalarca deniyor, kıramıyor. Kıracaktır illaki. Umut ediyorum ben kıracaktır. Kıramazsa e, bir anlamı olmaz. O yükseliş hareketlerini artık erteler diye söylüyorum ama zamanla ilgili bir şey veremiyorum. Evet, yukarıyı verdim arkadaşlar. Daha yukarıdaki e, direnç noktalarını vermeyeceğim. Bizim için kritik nokta zaten orası. Siz kırsın üzerinde kalıcı olsun. Bu tekrardan bir analiz yaparım buna. Kırsın yeter ki üzerinde kalıcı olsun. Başka bir şey gerek yok. Bizim beklediğimiz asıl e, odaklanmamız gereken aslında direnç noktaları onlar. İki tane direnç noktası önemli nokta. Aşağıdaki yer dirençleri kıramadı. Bakın geliyor mu aşağı? Geliyor. Zaman zaman geliyor. Görüldüğü gibi geliyor. Bakın arkadaşlar analiz yaptığımda işte buralardaydı. Ben önerdiğim zaman oralardaydı yani. Önerme tavsiye artık kendi yorumumda arkadaşlar. Benim beklentimde arkadaşlar da sordu. Ben önerdiklerim içinde bunlar da vardı. Bir tanesi de buydu. dört altmış beş.
dört altmış beş noktası kırılırsa burası da güzel bir destek noktası. Bak tutunduğu nokta yaklaşık yüzde yirmiye kadar yükseliş trendi var aşağısı ile yukarısı arasında. Yani potansiyel var arkadaşlar. yüzde yirmi dediğimiz rakamlar gerçekten iyi rakamlar. dört yirmi bir. dört yirmi birde kırılırsa aşağıda kötü yer olarak verebileceğim olur ya, gelirse eğer üç altmış yedi. Gelir demiyorum ama gelirse eğer, altını çizerek söylüyorum. Çünkü çok güçlü bir destek noktası o nokta. Ha, bunlar var. Ki o destek noktalarında bakın bir altı ile bir üst arasında yaklaşık yüzde otuz üç var. Bakın az rakamları yok arkadaşlar. Burada da ciddi rakamlar var. Yaklaşık yüzde on dokuz. Az rakamlar değil bunlar yani. Burada gördüğümüz destek ve direnç aralığında hani size önemsiz gibi gelebilir. Bazılarının çok dikkatini çekmeyebilir ama bakın sadece şu yukarıdaki direnç ve destek aralığından bahsediyorum. yüzde yirmi var. yüzde yirmi dediğiniz olaya bakın arkadaşlar. bir, yüzde yirmi, iki, yüzde yirmi, üç, yüzde yirmi, dört, beş, altı, altı buçuk neredeyse. Burada neredeyse paranızı alsatlarla bir buçuk kat yükseltebiliyorsunuz. Çünkü yukarıda satınca aşağıdan daha fazla alabiliyorsunuz ya. Bir buçuk kat yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Az bize şey değil. Yaklaşık bir ay bile değildir belki de şuradaki durum. Bakın haftalar içinde. Burada da güzel kar marjları var. Ama kıramıyor. Kırdığı zaman güzel hareketler bekleyebilirsiniz. Alsat yapan arkadaşlar için de illaki herkes uzun süre elinde tutacak değil. Belli bir kardan sonra satıyor. Kimisi de böyle kısa vadeli işlemler yapabiliyor. İşte kısa vadeli işlemlerde de böyle güzel kar marjları var. Ee, iyi bir teknik bilgiye sahip olan arkadaşlar bunu kazanıyorlar. Hocam siz kazanıyor musunuz? Çok şükür kazanıyorum arkadaşlar ama e, param ölçüsünde hepsine para yatıramıyorum. Ve hepsini takip de edemiyorum. Değerlendirene güzel karlar var ama bizim takip etmemiz gereken şu anda asıl nokta o değil. İki tane direnç noktası verdim. Siz onu çok sıkı takip edin. Ve bunları da yazalım. Yukarıda beş nokta kırk üç var. Takip etmemiz gereken önemli dirençlerden bir tanesi ve en önemli direncimiz de beş elli iki üzerinde kalsın. Üzerinde kalsın. Tek beklentimiz bu. Bakın aşağılarda dört altmış beşi var. dört yirmi biri var. Ve aşağıdaki şu destek noktası çok güçlü bir destek noktası. Gelirse ciddi e, tepki alımları yapar. Hatta paranızı inşallah gelmez de gelirse paranızı bire de katlar bu nokta. Bu nokta bire de katlatacak nokta. Kısa sürede üstelik de. Şu an için e, Chiliz'de söyleyeceklerim bunlar. Bu videolara like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Mutlaka yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.